0.52 sürümü ile birlikte tarım sektöründe de stopaj uygulamasının başlaması üzerine hizmet türündeki kayıtlara uygulanan stopaj işlemlerinin malzeme türündeki kayıtlar için de uygulanması sağlanmıştır. Bu geliştirme ile malzeme yönetimi, tanımlar, malzemeler ekranında türü ticari mal ve varlık olan malzeme kartlarının genel bilgiler tabına stopaj bilgileri başlığı eklenmiştir. Aynı zamanda genel muhasebe modülü, tanımlar, muhasebe bağlantı kodları, müstahsil başlığı altında bulunan stopaj muhasebe bağlantı kodlarına da malzeme kodu filtresi eklenerek tanımlanan muhasebe kodunun malzeme ile ilişkilendirilebilmesi sağlanmıştır. Bu geliştirmeler ile örneğin bir satın alma faturasında tanımlı stopaj uygulanmış malzeme faturada seçildiğinde faturada girilen tutarlara göre stopajın hesaplandığı görülmektedir. Aynı zamanda faturaya bağlı muhasebe fişinde de stopajın belirtilen stopaj muhasebe koduna atandığı görülebilir.